Hangisini yapacağız? İkisini de mi yapacağız? <laughs> Evet. Daha da yapıştı. Kızıyorsun. Sonra bana kızıyorsun kendin. Evet. O sığmıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'den aldığımız hamur tarzı bir oyuncağımızı açacağız ve yapacağız. Açıyorum. İçinden böyle bir şeyimiz çıktı. Bir tane sarı fosfor renginde hamur. Bir tane böyle gri e, e, hamurumuz. Bir tane böyle tahta çıktı. Açılıp böyle oluyor. Bak. Bir tane mavi, mavi hamurumuz. Bir tane de fosfor turuncu hamurumuz var. İçinden aparat çıkmadı. Ee, o yüzden biz de evde bulduğumuz makaslarla böyle şeylerle şekillendireceğiz. Ee, bu kil, ben oyun hamuru e, hamur diyorum ama bu e, hamur kili, yani bir kil ve bunun setleri var böyle şu şekilde. Setleri var. Biz balık olan setini almışız şöyle. Bunu bir şuraya koyalım. Koyabilirsem ya da şöyle kalsın bu. Şimdi bunu en son yapacağız. Şimdi buna bakarak ve iki farklı var galiba. İkisini de yapabiliyoruz. Hangisini yapacağız? İkisini de mi yapacağız? Bilmiyorum. Ondan sonra karar veririz. Şimdi bu e, killer kilo, yani bu hamurlar kil olduğu için hemen kuruyor. O yüzden yeteri kadar alıp sonra ağzını böyle yaptığımız şekilde e, kapatalım. Evet. Hepsini kestik. Şimdi paketlerimizden ilk turuncu olanı çıkartıyoruz.
Şöyle çok yapışkan. Oo, nasıl yapacağız biz bunu? Bunlar şu an çok böyle olsa da, şunu kapatır mısın babacığım? Böyle çok yapışkan olsa da bunlar ha, e, ha, hemen kurudukları için e, şey olacaklar, yani yapılamayacak şekilde gelecekler. Ben şunu böyle bir yuvarlayayım şöyle. Buna koymak istemiyorum. Yapışacak diye korkuyorum biraz. Önce biz iki tanesinden de yapabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü çok küçük oldu bu. Bir dakika. Bir malzeme alacağım. Şöyle oyuncaklarımdan çıkan bir oklava var. On, onunla yardım alacağım. Şöyle. Evet. Kağıda yapıştı. Baba kağıda yapıştı. Balığın gövdesi şöyle oldu. Şimdi buradaki renkler koyu gözüküyor ama bunlar böyle koyu değil aslında. Alabilir miyim? Ver. Bir. İlk küçük olanı yapayım değil mi?
Baba, en büyük de makasla kesileceğim. Var. Neyse, bunu en son gösteririz. Bunlar kurusun. Sonra buraya yapıştıracağız. Şöyle. Buna yapıştıracağız ve çöpe atılabilir istiyorsanız ve istiyorsanız başka bir yerde saklayabilirsiniz. Mavi açar mısın babacığım? Mesela benim tırnaklarımda bir tane sarı kalmış. Bunlar da böyle hemen kurumuş. Böyle hemen kurumuş, hemencik kuruyor yani. Gözü için. Şimdi birinci balığımız tamamlanmıştır. Birinci balığımız tamamlandı. Şimdi bunu babam yapsın. Sonra biz bu birinci balığımızı yapalım. Koyalım yani. Şöyle. Evet, şimdi biz böyle yaptık. Şimdi bunları Allah.
Komik oldu birazcık ama yapacak bir şey yok. Balık. Şöyle balığımızın gözü eksik. Gözünü de yapıyoruz. Şöyle bir saçma bir balık oldu ama olsun. Ee, siz geri kalan şeylerle başka bir şey de yapabilirsiniz. Ben de yapacağım ama mesela işte başka bir şey, mesela burada gösterilen küçük şey, küçük küçük yapabilirsiniz. Çünkü bunları yaparken daha çok aa, kilimiz kaldı. Ben onu alayım istiyorum. Ver. Şimdi de ıp gözünü yapıştırıyoruz. Böyle kocaman devasa e, insan göz, yani canlı bir balık olsaydı bir metre balık olan bir balıkçık. Şöyle iki tane. Bir tanesi mavi, bir tanesi de böyle turuncu olan balığımız var. Böyle basalım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.